Olmadıkları için dershanededir, Süleymancılık, tarikat, kim taassup yapıyorsa cemaatine, unutmayın bunlar ölüm kalım savaşı veriyorlar. Bitti. Bitti de e, nasıl duracak? Artık onu bunu iteleyerek, öteleyerek. Bitti. Taassup bitmenin alametidir. Bitti artık. Ne, ne kabul edersen et. Artık bitti o. Niye? Şimdi ben size desem ki buradan başka bir yere gitmeyecek, şey yapmayacaksınız. Bu benim bittiğimin alametidir. Niye? Çünkü ben size bir katkı veremiyorum. Ben size donanımlarınızı geliştiremiyorum. Cazip yerleri de biliyorum. O seviyemde yok. Siz oraya giderseniz kapılırsınız. Kapılma endişesi olmasaydı ben de size müsaade ederdim. Kapılma endişesi var. Onun için göndermiyorum. Gitmeyeceksiniz. E, tevhidi kıble edeceksiniz diye var ya, İslamiyet için söylenen tevhidi kıble et. Cema, şeyi kullanıyor cemaat. Ondan endişe ediyorum. Sen oraya kapılırsın. Ben niçin kapılırsın? Bende bir meziyet olmamış ki. Ben sana yenilik veremedim. Ben seni aktif edemedim. Onun için çıkıp da bir cemaat. Arkadaşlar buraya gelmek zorunda değilsiniz. Nereye giderseniz gidin. Bak bunu söylüyorum. İnanarak söylüyorum. Allah beni kahretsin yalan söylüyorsam. Belki de siz çınarsınız. Belki de balina balığısınız. Çınara sakside yetiştiremezsiniz. Balina balığını Karadeniz'e koyamazsınız. Okyanustadır. Bu tarlada olması lazım. Ben belki fıtratınız balina gibidir, çınar gibidir. Git arkadaş. Nurculuk camiası çok geniştir. Git bak, fıtratın hangisi uygun? Orada kanaat et artık. Ama burada açtın, cemaatimizin geleneği budur. Bir yere gitmeyeceksin. Demek saksıyı çınara tutuyorsun bu sefer çaksı, saksı de sana ne yapar biliyor musun? Öyle bir çakar ki sana ne yapar biliyor musun? O saksıyı de çınar büyüdükçe saksı parçalıyor. Cemaat böyle parçalanıyor. El ceza min cinsil amel. Biz onu tuttuk. Ona başka yol vermedik. Saksıyı da büyüttük. Saksıya uygun değil çınar. O cemaate uygun değil kapasitesi. Adam kapasitesi çok külli. Yol vermedin. Yol verseydin cemaat tahliye olacaktı. Rahatlayacaktı. Vakıflar bizi ileride parçalar diye vakıfı evlendiren cemaat var. Kapasitesinden dolayı. Bu çınar ağacı olan bu adamı, delikanlıyı ileride bize sıkıntı yapar diye kapasiteli ve donanımlı olan vakıfın iflahını kestiler. Evlendirdiler. Bir tane değil, iki tane değil. Anlıyor musunuz? Böyle bir şey var yani.
Ama o da direniyor, evlenmek istemiyor. Ona desenize bırak işte, git kapasiteli ve kabiliyetli donanımına uygun bir yer bulsun. İslam'ı aziz etsin. İslam'a ve Kur'an'a hizmet etsin. Niye tutmadılar biliyor musun Murat? Bu büyüyor, çok kapasiteli. Bu sefer cemaatin içinde inşikaka sebebiyet verir. Tabii ki verecek. Niye tutuyorsun sakside o çınarı? Ama serbest verseydin, ben demeseydim siz haklısınız. Sen kaç yaşındasın? on altı. Ondan daha küçük olan var mı? Yok.
Muhammed var şu an nöbetçi.
Ha?
Muhammed var nöbetçi on dört yaşında.
on dört yaşında bu aramızda olan.
Evet.
Ha, ben suçlu olurum bir abiniz olarak. on dört yaş, elli bir yaşındayım. Buraya gelin, bunun dışında yoktur, hepsi yanlıştır, batıl veya eksiktir. En az insaflı dahi olsam, ya bizimkisi küllüdür bilmem nedir desem de siz bu cemaata kapasitenizden büyük, kapasiteniz büyük, cemaat küçükse buraya vereceğiniz zarardan, yani Allah Allah böyle de anlaşılıyor falan, özürlü olursunuz. Şer'an özürlüsünüz. Yani özürünüz var. Ama ben size yol da veriyorum. Bakın, ta kapasiteli, tam fıtratınıza uygun, dine yeter ki hizmet edin. İslam'ın içinde kal. Böyle olmalı. Bak adam bak. Adam aşiretinin namusunu düşünüyor. Elbette tatlı hayatını öyle küçük şeylere herkese feda etmez. Öyle bir hedef göstereceksin ki delikanlıya hayatından daha kıymetli. Nasıldı o? E, güneşten daha parlak e,
Saadet-i Ebediye gibi şirindir.
gibi şirindir. Neydi o? Bir tane de var. Güneşten daha parlak.
Biz öyle bir hakikata hayatımızı vakfetmişiz ki güneşten daha parlak ve saadet-i ebediye gibi şirindir.
Heh. Yani hayatımızdan daha kıymetli bir şey varsa hayatımızın hedefi, hayat rahat feda edilir. Hayatımızdan daha kıymetli şey nurculuk değil, İslamiyet'tir. Nurculuk yöntemdir. Süleymancılık yöntemdir. Dava içinde burhandır. Hayatımızdan daha kıymetli haşa haşa Allah'tır. Hayatımızdan kıymetli yani dindir, İslamiyet'tir. O zaman hayatımızın hedefi bu olursa bu hayat rahat rahat feda edilir. Sizin hizmetiniz nurculuk vasıtasıyla gençler Allah'ın dinine hizmettir. Ne zamana kadar? Bu kaliteden daha güzel bir kalite bulana kadar. Daha bir güzel kalite yöntemi bulursan oraya gideceksin.